Merhaba sevgili izleyiciler. Bu bölümde Zilzal suresinin birinci bölümünü, giriş ve mealini okuyacağız. Zilzal suresi nuzulü. Musaftaki sıralamada 99. iniş sırasına göre 93. suredir. Nisa suresinden sonra Hadid suresinden önce Medine'de inmiştir. Mekke'de indiğine dair rivayetler de vardır. Surenin adı. Surede kıyamet sırasındaki büyük yer sarsıntısından bahsedildiği için deprem anlamına gelen Zilzal ismini almıştır. Zelzele adıyla da anılmaktadır. Surenin konusu. Surede kıyamet kopması sırasındaki şiddetli yer sarsıntısının ardından kıyamet gününde yaşanacak olan sıkıntı ve dehşet verici haller anlatılmaktadır. Ayrıca dünyada işlenen hayır veya şerrin karşılığının ahirette ödül veya ceza olarak alınacağı bildirilmektedir. Evet sevgili izleyiciler, şimdi mealimizi okuyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Birinci ayet. Yer o dehşetli sarsıntısıyla sarsıldığında. İkinci ayet. Ve yer ağırlıklarını dışarı attığında. Üçüncü ayet. Ve insan ne oluyor buna dediğinde. 4 ve 5. ayet. O gün yer bütün haberlerini Rabbinin ona vahyettiği şekilde anlatır. 6. ayet. İşte o gün insanlar yaptıkları kendilerine gösterilsin diye bulundukları yerden farklı gruplar halinde dışarı çıkarlar. 7. ayet. Kim zerre miktarı hayır yapmışsa onu karşılığını görür. 8. ayet. Kim de zerre miktarı şer işlemişse onu karşılığını görür. Azim olan Allah doğru söyledi. Evet sevgili izleyiciler, Zilzal suresi, Deprem suresi 1. bölümümüzü okuduk. 2. bölümde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.